Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Evet, yayınlarımızı takip edenler çok net bir biçimde farkındadırlar herhalde. Kamulaştırma süreçleri benim de çok özel önem verdiğim süreçlerden birisi. Çünkü kamulaştırma anayasada güvence altına alınmış mülkiyet hakkının aslında kamu yararı gerekçesiyle sınırlandırılması anlamına geliyor. Hatta sadece anayasamızda değil, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ek protokolünde de mülkiyet hakkı ve bundan kaynaklı bu sınırlamanın en büyük ihlali olan kamulaştırmanın çok ama çok hassas dengelerle yürütülmesi gerektiğini söylüyor ki zaten anayasamızın kırk altıncı maddesi kamulaştırma işleminin ancak kanunla düzenlenebileceğini, çünkü bunun bir mülkiyet hakkı ihlali niteliğinde oluşturabileceğini belirtiyor. Ve kamulaştırmada da en önemli gerçek ölçüt, gerçek bedelin kamu yararı gerekçesiyle el atılan özel mülkiyete ödenmesi. Yani biz kamulaştırma süreçlerinde vatandaşın en az mağdur olmasını amaçlarız. Çünkü idari doktrinde bunu bir fedakarlığın denkleştirilmesi olarak görüldüğünde ayrıca bir parantez içerisinde belirtelim. Yani biz aslında vatandaş olarak, yani taşınmazı kamulaştırma sürecine giren, kamulaştırılan vatandaş olarak kamu yararına ekstra fedakarlıkta bulunuyoruz. E şimdi bu fedakarlıkta bulunurken gerçek bedeli almamız şart. Burada yaşanılan sorunları, burada yaşanılan problemleri daha önceki videolarımızda defalarca konuştuk. Yargı içtihatlarında sürekli değişen içtihat değişikliklerini, zaten kamulaştırma sürecinin aynı kamu ihale kanundaki gibi birçok düzenlemeye, birçok değişikliğe tabi olunduğunu defaatle aktardık, anlattık. Ama aynı zamanda biz gerçek bedeli alırken bu değişikliklerin yanı sıra bir de vergi yükümlülüğü altında kalabileceğimizi de hiç bir videomda anlatmadığımı fark ettim. Bu da işin aslında biraz ironik tarafı. Çünkü hem gerçek bedeli almasını istiyoruz, aynı zamanda bir de vergi yüküyle karşı karşıya kalınabileceğini e, hatırlatmamız gerekiyor. Şimdi burada hangi vergi kalemleriyle karşı karşıya kalınabilir? Bu süreçlerde acaba dikkat edilmesi gereken ya da bazı yargı içtihatlarına da konu edilebilecek durumlar oluşabilir mi? Onlara teker teker bir bakalım. Şimdi vergi kalemleri denildiği zaman vergi usul kanunumuzda ya da işte vergiyi düzenleyen başka kanunlarda farklı farklı hükümler var ve bu hükümler içerisinde kamulaştırmayı da ilgilendiren düzenlemeler var. Tabii bir emlak denildiği zaman, bir taşınmaz denildiği zaman aklımıza ilk gelen şey gelir vergisi bağlamında bu kamulaştırmadan elde ettiğimiz bedelin vergilendirilip vergilendirilmeyeceği. Özellikle artık vatandaşlarımız bunu bir acı deneyim şeklinde öğrendiler. İşte beş yıl içerisinde biz taşınmazımızı satarsak ciddi anlamda ve arada fark oluşursa gelir vergisi bağlamında da bir verginin çıkacağını öğreniyorlar, öğrendiler ve çok ciddi sancılı süreçler yaşayan vatandaşlarımız da var.
Burada bunun bir değer artış kazancı vergisine konu edilebileceğini söylüyoruz. Bunu anlattık, bunun hesaplamaları nasıl olduğunu, bazı triklerin olabileceğini söyledik. Ama burada bir iktisap, yani elde etmeden bahsediyoruz. E şimdi kamulaştırmada da bir gerçek bedel ödeniyor, idare tarafından ödeniyor ama biz burada acaba bir iktisap mı var, bu gelir vergisine tabi mi sorunu herkes tarafından sorulabilir. Burada da maalesef biz kamulaştırma da olsa eğer elde ettiğimiz tarihten beş yıl içerisinde bir kamulaştırma sürecine tabi kılınıyorsa taşınmazımız, maalesef bizim gelir vergisi ödeme yükümlülüğümüz ortaya çıkıyor. Çünkü burada hemen şunu söyleyelim. Gelir Vergisi Kanun Mükerrer sekseninci maddesinin birinci fıkrasında iktisap şekli ne olursa olsun deniliyor. Yani ister ivazlı olsun, ister ivazsız olsun, yani bir bedelle olsun, isterse bedelsiz olsun beş yıl içerisinde deniliyor. Dolayısıyla burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Buradaki iktisap kamulaştırmayı da kapsıyor. Dolayısıyla eğer beş yıl içerisinde bir satın aldığınız bir yer kamulaştırılıyorsa biz gelir vergisine tabi kılınacağız. Burada vergi dairesinin özelgesinden de bahsedeyim. Diyor ki yapılan düzenlemeler çerçevesinde söz konusu taşınmazın iktisap edilmesinden beş yıl içerisinde kamulaştırması halinde de elde edilen kazanç değer artışı kazancı olarak değerlendirilip vergiye tabi olacaktır. Ama süreler geçtikten sonra değer kazancı olarak değerlendirilmesi mümkün değildir ve gelir vergisine de tabi olmayacaktır diyor Gelir İdaresi'nin özelgesine göre, ki zaten aslında iktisaptan bunun anlaşılabileceğini de değerlendirebiliyoruz. Peki diğer vergi kalemleri neler olabilir? Katma değer vergisi kanunu çerçevesinde yine kamulaştırmadan elde ettiğimiz bedel katma değer vergisine tabi olabilir mi? Burada katma değer vergisi kanunu kapsamında dikkat edilmesi gereken bir madde var. Burada da on yedinci maddenin dördüncü fıkrasında, dördüncü bendinde daha doğrusu bir ifade var. Diyor ki kurumların aktifinde en az iki tam yıl süreyle bulunan iştirak hisselerinin satışı suretiyle gerçekleşen devir ve teslimler ile bankalara, finansal kiralama, finansman şirketlerine borçlu olanların ve kefillerin borçlarına karşılık taşınmaz ve iştirak hisselerinin bankalara, finansal kiralama ve finansman şirketlerine devir ve teslimleriyle bu taşınmaz ve iştirak hisselerinin finansal kiralama ve finansman şirketlerince devir ve teslimi düzenlemesine göre K D V iki yıl içerisinde eğer kendi aktifinde tutmuşsa kamulaştırılan bir yerde yine K D V uygulamasına tabi kılınacaktır. Yani aslında bir K D V yükümlülüğü de devreye giriyor ama bazı, yani aslında taşınmaz ticareti yapanlar için K D V'nin uygulanacağından bahsediyor. Bunun dışında kurumlar vergisi bağlamında da yine bizi bir verginin beklediğini söyleyebilirim. Kurumlar vergisi bağlamında da şirketlerin örneğin taşınmazlarının aktifinde bulunması durumunda yine iki yıl içerisinde bir vergi ortaya çıkıyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Onun altını çizelim. Diyor ki Kurumlar Vergisi Kanunu beşinci maddesinde kurumların en az iki tam yıl süreyle aktiflerinde yer alan iştirak hisseleri ile aynı süreyle sahip oldukları kurucu senetleri, intifa senetleri, rüçhan hakları e, kapsamında istisna kazançlarına kaynak oluşturan yatırım fonlarının katılım paylarının satışından doğan kazançların yüzde yetmiş beşlik kısmı diyor. Biz burada elde ettiğimiz bir bedel olduğu için iki yıl aktifinde tutulan yerin kurumlar vergisine de tabi tutulabileceğini söylüyoruz ama burada Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile kanundaki yüzde yetmiş beşlik oran yüzde elliye düşürülmüş. Dolayısıyla burada hesaplama yapılırken yüzde elli kurumlar vergisine tabi tutulacağını hatırlatalım. Bunlar tabii çok teknik ve ciddi hesaplamalar ama çoğunlukla gözden kaçtığını, sanki kamulaştırmadan sonra hiçbir verginin ortaya çıkmayacağı varsayımından hareketle birçok vatandaşımız, birçok şirketimiz, hatta büyük şirketlerimiz bile hareket ettikleri için bunu belirtmemiz lazım. Damga vergisi bağlamında da yine kamulaştırmada e, sorun oluşabilir mi oluşmaz mı noktasına gidelim. Damga vergisi, yani kamulaştırma süreçlerinde değerli kağıdın üretilmesi, örneğin bir uzlaşma bedelinin hazırlandığı bir idare tarafından bir kağıdın üretilmesinde acaba damga vergisi ortaya çıkar mı? Burada net bir istisnadan bahsediliyor. Kamulaştırma işleminden kaynaklı düzenlenen kağıtlar damga vergisinden istisna olarak kabul edilmiş damga vergisi kanununda. Damga vergisi kanunu madde birinci maddesinde yazan hususlarda istisna olarak belirtilmiş. Dolayısıyla biz burada damga vergisini eğer idareyle bir uzlaşmaya girip kamulaştırma bedelini belirlesek dahi ödemeyeceğiz. Şimdi asıl yargı içtihatlarına da konu edilen emlak vergisi düzenlemesinden bahsedelim. Emlak vergisi düzenlemesinde aslında iki bin on dokuz yılına kadar bir farklılık vardı. iki bin on dokuz yılında şöyle bir düzenleme vardı. iki bin on dokuz yılına kadar diyordu ki imar programına alınan alanlarda kamulaştırma yapılıncaya kadar emlak vergisi ödenmesi durdurulur. Kamulaştırmanın yapılması halinde durdurma tarihi ile kamulaştırma tarihi arasında tahakkuk edecek olan emlak vergisi kamulaştırmayı yapan idare tarafından ödenir diyordu. Bu düzenleme iki bin on dokuz yılında kaldırıldı. E, kaldırılınca ortada bir boşluk ortaya çıktı tabii ki. E, dolayısıyla burada kamulaştırılan bir yer emlak vergisine tabi olacak mı? Ya da kamulaştırma sürecine giren bir yer emlak vergisine tabi olacak mı?
Aslında nasıl olduğunu daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Kamulaştırma bir süreç. Yani idarenin kamu yararı kararı alması ve ondan sonra ilerleyen, hatta ilk başta yeterli ödenek ve daha sonraki süreçlerde kamu yararı kararı ve kamulaştırma kararı alınmasından sonra işleyen bir süreç. Bedel tespit tescil davası da dahil olmak üzere bir süreç. E bu sürecin içerisinde idare kamulaştırma kararı alındıktan sonra tapuya şerh veriyor ve şerhin verdiği maddeden andan itibaren, o şerhin verildiği andan itibaren artık taş, taşınmazın tasarrufu da kısıtlanıyor. Yani devir falan mümkün olmuyor. Bakın, Kamulaştırma Kanunu'nun yedinci maddesi ile otuz birinci maddesi arasındaki şerhler birbirinden farklı. Onları da eğer bu teknik ayrıntıları merak eden vatandaşlarımız varsa yine videolarımdan rahatlıkla öğrenebilirler ama şunu söyleyeyim, yedinci maddede sadece kamulaştırma şerhi, yani kamulaştırılacağından bahsedilen maddeden bahsetmiyorum. otuz birinci madde, yani kısıtlılık kararı getirilen maddeden kaynaklı verginin alınmasından bahsediyorum. Eğer siz böyle bir otuz birinci madde kapsamında artık kamulaştırılacağı kesin olan bir yer varsa, taşınmaz varsa emlak vergisi ödüyorsunuz. iki bin on dokuz yılındaki düzenleme kaldırıldığı için, ama sadece bu kısıtlılık nedeniyle bir bölü on şeklinde ödüyorsunuz. Yani burada aslında önemli bir ölçüde emlak vergisinde bir avantajınız oluyor. Çünkü burada zaten mantık şu, vatandaş zaten buradan aslında temelde yararlanamıyor. Pratikte yararlanamıyor. Pratikte yararlanamadığına göre biz bundan emlak vergisini mümkün olduğu kadar az alalım. Aynı sit parsellerinde olduğu gibi, sit parsellerinde de örneğin siz emlak vergisini kısıtlılığa tabi olduğu için, yani tasarrufu sınırlandırılan bir yer olduğu için emlak vergisi kanunumuz çerçevesinde sadece bir bölü onunu ödüyorsunuz. Burada özellikle yargının bazı kararları var. Bölge İdare Mahkemesi'nin, vergi dava daireleri kurullarının kararları var. Bu kararlarda da yine tartışılan en önemli müessese burada kısıtlılığın ne kadar devam ettiği, idarenin burada hangi andan itibaren taşınmaza sahip olduğu gibi konular tartışılıyor ama burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta otuz birinci madde, Kamulaştırma Kanunu'nun otuz birinci maddesi kapsamında kısıtlılığa tabi olduğu andan itibaren bizim emlak vergisi kanununda bir avantajımız ortaya çıkıyor. Bunu da söyleyelim. Bu kamulaştırmanın genel süreçlerinde, ama kamulaştırmasız el atma davalarında da aynı noktalar beraberinde getirilmiş.
Dolayısıyla biz burada kamulaştırmasız el atma davası nedeniyle bedel elde edersek ve bu bedel beş yıl içerisinde, yani bizim elde ettiğimiz tarihten itibaren beş yıl içerisinde oluşursa yine gelir vergisinden falan hepsine tabiiz. Bunların hesaplamalarına tabiiz. Ama burada önemli bir noktanın tekrar altını çizelim. O da emlak vergisine ilişkin. Emlak vergisinde hiçbir surette ödeme gerçekleştirmiyoruz. Çünkü kamulaştırmasız el atmanın varlığı idarenin fiilen bir taşınmazı kullanması. Yani idare hiçbir surette bir ya da vatandaş hiçbir surette oradan yararlanamıyor. İdare el atmış, haksız bir biçimde el atmış. Dolayısıyla artık oradaki sorumluluk emlak vergisi kanunu çerçevesinde sadece idareye ait. Burada da eğer bir yargı konusu olacak olursa mahkemenin bakacağı tek şey idarenin hangi tarihte el attı ve hangi tarihe biz emlak vergisine konu edeceğimiz. Dolayısıyla el atma tarihinden itibaren emlak vergisi hiçbir şekilde ödemiyoruz. Bu aslında <laughs> vergi konuları can sıkıcı konular ama maalesef gördüğünüz gibi kamulaştırma süreçlerinde dahi vergi devreye girebiliyor. Onun için bunları da yine aklınızda bir nebze olsun <laughs> yer etsin diye anlatmak istedim. Özellikle kamulaştırma sonrasında beyan edilmeyen bazı vergilerin daha sonra büyük can acıtabileceğini gördüğüm için. Evet, artık kanalımız büyük bir kanal. Dolayısıyla bu kanaldaki videolar hukuk camiasında önemli bir referans haline geldi. Dolayısıyla bu referans kanalı büyütmek, bu kanaldaki videoları beğenmek bence önemli. Onun için kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.